Herkese merhabalar. Bu videoda Opera'ya I D M eklentisini yüklemeyi gösteriyorum. Şimdi Opera ve I D M'nin en son sürümü yüklü. Dolayısıyla bu güncel bir yöntem. Opera'yı açtım. Menüden eklentiler kısmına girdim. Bu burada kalsın. Şimdi I D M'nin masaüstündeki logosuna sağ tıkladım ve dosya konumunu aç dedim. Bu gelen pencereye C R X yazacağım ve aratacağım. Çıkan dosyalar arasından elli dokuz olmayanını, yani şunu tutup Opera'nın eklentiler bölümüne bıraktım. Ve çat diye karşıma geldi. Buradan yükle diyorum. Evet, yükleyi seçiyorum. Ve bunu yaptığımda I D M eklentisi Opera'ya yüklenmiş oluyor. Diğer yönteme geçmeden evvel bunu kaldıralım. Şimdi sol taraftan daha fazla eklenti indir diyoruz. Ve bu eklentilerde ara kısmına Install Chrome yazıyoruz. Bu şekilde bir eklenti çıkıyor. Bu Opera'da Chrome eklentilerini çalıştırabilmemizi sağlayan bir eklenti. Opera'nın kendi geliştirdiği eklenti. Dolayısıyla güvenilir. Opera'ya ekle diyorum. Ve eklentiler sayfasına geliyor. Şimdi size bu videonun açıklamalar kısmında bu sayfanın linkini vereceğim. O linke girdiğinizde bakın şurada Opera'ya ekle diye bir buton göreceksiniz. Buna tıklayın. Sizde Chrome'a ekle yazıyorsa siz ona tıklayın. Hiç önemli değil. Böyle bir uyarı verdi. Tamam diyelim. Ve beni böyle bir kısma attı. Yükle diyorum. Evet, yükle diyorum. Ve eklenti yüklenmiş oluyor. Karşıma geldi. İşte bu kadar.